Eğer Ümmü Cemil olmasaydı inanın Ebu Leheb belki de o tebet ya da Ebi Lehebin ve teb ifadesine maruz kalmayacaktı. Çünkü kaç kez yeğeninin söylediklerinin doğru olduğuna kanaat getirdi. Ama oraya doğru kaymaya başladığı anda bir kadın oraya bir set çekti. Hayır dedi, başka şeyler söyledi. Hasetinin kurbanı oldu. Kocasına başka şeyler söyledi, başka şeyler istedi ve kocasının da kendisinin de felaketini getiren bir kadın oldu. Ben o iki kadını kıyaslarken size şöyle bir cümle vermek istiyorum. Ümmü Cemil daha iyi bir hayat istedi kocasından. Ümmü Hakem daha iyi bir ölüm istedi kocasından. Ümmü Cemil daha iyi bir hayat istediği için o hayatı elde etme adına gayret içerisinde oldu Ebu Leheb. Niye sen diğerleri gibi değilsin diyordu Ebu Leheb'e. Hep kocasını ailesine karşı kışkırtıyordu. Ailesine karşı bir şeyler söyleyerek onu dolduruşa getiriyordu. Böyle yapa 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 neticede vardığı nokta o oldu ve o hasetinin kurbanı oldu. Buradan alın alacaklarınızı. Ben bu modelleri özellikle seçtim ki gerçekten uç noktalarda olan örnekler olarak bize çok şeyler söylerler.